Ay. Vallahi derlerdi de inanmazdım. İnsan hamileyken kendini daha bir güzel, daha bir mutlu hissediyor. Bak şimdi canım nasıl erik hoşafı çekti.
Oh, canın istediydi ya. Sana kendi ellerimle dolma yaptım. Hadi ye. Ye.
Ay yok ana yok. Benim canım şimdi erik hoşafı istiyor. Götür onu, götür götür. İffet. Şu sehpayı ayağımın altına uzat. Oh, böyle daha rahat oldu.
Ne bu halim böyle? Etin canın kalmamış be gülüm. Yani iki insan birbirine niye bu kadar eziyet çektirir anlamıyorum hiç. Yani Allah'ım diyorum, tövbe günah girmek istemem ama yaptığın iş mi diyorum.
Allah'a isyan edilecek bir durum yok. İnsanın insana çektirdiği eziyeti başka hangi canlı birbirine yapmış ki? Kendi kendimize töreler, kurallar icat etmişiz. Kendi kendimizi cehennemlere atmışız.
Cehennem. He ya, doğru diyorsun, cehennem.
O nasıl? Şahin yani. Mutlu mu çocuğu olacak diye.
Kimse demez ona çocuğu olacak adam diye. Ruh gibi sarardı soldu. Ya senin rengin nasıl sarıysa onunki daha da sarı, kara sarı. Senin etin canı nasıl çekildiyse onunki de bir o kadar daha çekildi. O bir yana ya. Sen gittin diye solan bir tek Şahin değil konakta. Ahmet'imin ölümünden beri tutunduğum bir kızım bir sen vardın. Sana bakıyordum ben. Diyordum bak ne güçlü kadın. Nasıl karşı duruyor Sultan Ana'ya? Nasıl böyle başı dik dik duruyor? Ah Zerdam, sana bakınca bana da bir kuvvet geliyordu.
Yapma Hacer, gözünü seveyim. Zaten zor tutuyorum kendimi. Zaten çok zor geliyor hayat.
O dediğini iyi bileyim. Hani şöyle kucaklamıyorsun da hayatı. Öyle yaşıyor musun gibi. Onu iyi bileyim. Sen gene gel konağa Zerdam. Hiç olmazsa birbirimize tutunuruk. Olmaz mı?